Merhaba arkadaşlar, mini I T X anakartla mini P C toplamak isteyenler için bu videoda güzel bir seçeneğin incelemesini yapacağız. M S I M P G B sekiz yüz elli i H T I WiFi anakart hakkında tüm teknik detayları sizlerle paylaşacağız ve kendisiyle yaptığımız testleri ekrana getireceğiz. M S I'ye ürünü bize gönderdiğinden dolayı teşekkür ederek şimdi hiç lafı fazla uzatmadan hemen böyle kutu içeriğiyle birlikte videomuza başlayalım. Ürün bize sıfır şekilde gelmedi arkadaşlar. O yüzden kutu içeriğindeki düzen sizin alacağınız sıfır anakartta muhtemelen farklı olacak. Kutu içinden Wi-Fi antenleri, bir ile üç E Z uzatma kablosu versiyon iki, bir adet SATA kablosu, bir adet A R G B uzatma kablosu, E Z ön panel kablosu ve üç adet M iki vidası çıkıyor. Burada bir tane gözüküyor ama sizdekinden üç tane çıkacak elbette. Bunlar dışında kablo stickerları, A B düzenleme bildirimi ve kurulum kılavuzu kutu içeriğini oluşturmuş. Kutu içeriğinde başka herhangi bir şey yok. Şimdi minik dostumuzu ortaya çıkartalım bakalım. Minik dost diyoruz ama X sekiz yüz yetmiş yonga setlerine kafa tutuyor kendisi. Yani minik olduğuna bakmayın, birazdan bunlardan bahsedeceğiz. Beyaz renk mini P C kurmak isteyenler için bu anakart beyaz ve gri renkleriyle ideal seçimlerden biri. Tabi tüm portların rengi falan da böyle beyaz olsaymış o zaman daha da iyi olurmuş ama bunlar zaten kasa içinde çok fazla gözükmeyecekler. O yüzden herhangi bir sorun yok. Arka bölüme bakalım. Bu kısımda da ikinci bir M iki S S D yuvası yer almış. Birazdan zaten teknik konulardan bahsederken buna da değineceğiz. Biz şimdi şöyle bir göz atmış olalım ve anakartın faz yapısıyla teknik kısma geçelim. Anakart doğrudan sekiz artı iki artı bir güç tasarımına sahip. Bu sekiz fazın her biri doksan amper akıllı güç aşamasından oluşuyor. Mini I T X bir anakart olmasına rağmen tabi böyle bir anakart için faz yapısı oldukça iyi ve overclock için de iddialı bir anakart. on P C B katmanı ve iki ons kalınlaştırılmış bakır P C B dizaynına sahip ve M S I üst seviye işlemcilerde bu anakartı rahatlıkla kullanabileceğinizi belirtiyor. Aynı zamanda kullanmakla kalmayıp overclock'ta yapabileceğinizi söylüyor. Birazdan tabi bunların hepsine bakacağız. Faz yapısı elbette önemli ama tabi soğutma sistemi de faz yapısı kadar önemli konulardan biri. Yani anakartın faz yapısı iyi olsa da gerekli soğutma sağlanamazsa iyi faz yapısı pek bir işe yaramayacak. Görmüş olduğunuz genişletilmiş soğutucu ısı dağılımının yüzeyini genişletiyor ve ağır yüklerde performansta herhangi bir sıkıntı olmamasını sağlıyor. Ve bu soğutma yedi watt meter Kelvin termal ped ve ek şok pedinin yardımıyla sağlanıyor. Yani yüksek kaliteli yedi watt meter Kelvin MOSFET termal pedler ve ek şok termal pedleri ısıyı MOSFET'lerin üstünden alıp soğutucuya iletiyorlar ve işlemcinin tam performans çalışabilmesi için ihtiyacı olan tüm güç sorunsuz şekilde sağlanabiliyor. Birazdan zaten tüm sıcaklık değerlerine yük altında canlı olarak iyice bakacağız. Bunların hepsi ekrana gelecek. M iki S S D için ise soğutma çözümü oldukça ilginç ve güzel. Bu anakartta M iki için alttan ve üstten termal ped destekli pasif soğutmanın yanında bir de aktif soğutma yani fan desteği yerini almış. Bu şekilde M iki S S D'nizi çok daha serin şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Bu da yine ısınmadan kaynaklı performans düşmesinin önüne geçen bir durum.
Bu arada anakart daha önce kullanıldığı için pedlerde burada koruyucu falan yok ama sizin alacağınız sıfır üründe burada koruyucu olacak. Montaj yaparken mutlaka o koruyucuyu sökmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutan arkadaşlar var. O yüzden bunun uyarısını da buradan yapmış olalım. Evet, anakartın soğutma sistemi bu şekilde ama hazır M iki demişken teknik kısma da bakalım. Toplam iki tane M iki portu var. M iki bir slotu işlemciden P C I beş destekli, X dört hızında çalışıyor ve yirmi iki seksen M iki S S D'leri destekliyor. Az önce bahsettiğimiz gibi kendi soğutma desteğine sahip. Arka bölümdeki M iki S S D portuysa Yonga setinden P C I dört destekli, X dört hızında çalışıyor ve o da yirmi iki seksen boyutlarda aygıtları destekliyor. Ve M iki S S D slotlar P C I Express beş X on altı yuvasıyla aynı bant genişliğini paylaşmıyor. Bu da çok çok önemli bir konu. Bir adet P C I Express X on altı slot mevcut. İşlemciden P C I beş destekli ve X on altı hızında çalışıyor. Tabi işlemci mimarisinden kaynaklı olarak Ryzen sekiz bin yedi yüz, sekiz bin altı yüz ve sekiz bin dört yüz işlemcilerle P C I dört X sekiz hızında kullanabiliyorsunuz. P C I slotun zırhlı yapıda olduğunu da eklemiş olalım. Çift slotta yüz yirmi sekiz gigabayt RAM'e kadar destek var. Anakart sekiz bin iki yüz megahertz'e kadar tüm D D R beş RAM türlerini destekliyor. Hatta overclock'la daha yukarıda hızlarında desteklendiği söylenmiş. Tabi bu durum kullanılan RAM ve yani desteklenen RAM'e göre değişiyor. Onu da söylemiş olalım. Bu konuda da BIOS'larınızı her zaman güncel tutun derim. Şimdi de arka bölüme bakalım. Sol tarafta C M O S ve Flash BIOS tuşları eklenmiş. Bunları anakartta görmek güzel. Özellikle C M O S tuşu böyle overclocklu zor durumlarda, yani sistem boot etmediğinde falan çok büyük kolaylık sağlıyor. Onun yanında Entegre G P U'dan görüntü almak isteyenler için bir adet H D M I portu yerleşmiş. Hemen yanında iki adet U S B beş gigabit bölü saniye portlar konumlanmışlar ve onların yanında ise iki adet U S B on gigabit bölü saniye portlar yerleşmiş şekildeler. Sağ tarafta bir adet Type-C portu görmek güzel. U S B dört olmasa bile arka bölümde olması, yani sadece başlık olarak anakartta olmaması sevindirici. yirmi gigabit bölü saniye U S B Type-C portu olduğunu da söyleyelim. Üstünde ise yine bir adet U S B on gigabit bölü saniye portu yerleşmiş ve Realtek seksen bir yirmi altı beş G LAN bağlantısıyla bu kısmı tamamlamış. Hemen sağında Wi-Fi yedi destekli anakartın Wi-Fi anten girişleri bulunuyor ve anakartın aynı zamanda Bluetooth versiyon beş nokta dört desteklediğini de söylemiş olalım. En sağ tarafta ise ses bağlantı noktaları ve optik ses çıkışı yerlerini almışlar. Aynı zamanda ön panel için iki adet U S B iki, iki adet U S B beş gigabit bölü saniye tip A ve bir adet U S B on gigabit bölü saniye tip C bağlantı yapabildiğinizi de söylemiş olalım. Kasa bağlantısı için de bunlar tabii önemli bilgiler. Tüm bunların dışında bazı önemli bağlantı noktalarını da paylaşalım. Bir adet C P U fan harici bir adet sistem fanı ve bir adet de combo fan var. Bu combo fanla ister sistem fanı bağlantısını yaparsınız, isterseniz de sıvı soğutma takarsanız pump fan bağlantısını gerçekleştirirsiniz. Ve aynı zamanda bir adet adreslenebilir V iki R G B L E D bağlantıyla bir adet de T P M başlığı anakart üstünde yerlerini almışlar.
Ses kısmına gelirsek B sekiz yüz elli yonga setli bir anakartta Realtek A R C dört bin seksen kodek ses yongası görmek gerçekten iyi. Tabi buna yüksek kaliteli ses kapasitörleri ve izole ses sinyali de eşlik etmiş durumda. Anakartlarda bu ses konusuna önem veren çok arkadaş var, bunu biliyorum. Yani bu konuda bayağı da soru almaktayım. Mini I T X bir anakartta bu ses konusunun es geçilmemesi gerçekten sevindirici. Kullanıcısını oldukça mutlu edecek bir ses yongası olduğunu düşünmekteyim. Ses konusundan sonra da şimdi de BIOS arayüzüne bakalım. BIOS arayüzü kesinlikle harika diyebilirim. Yani M S I'ın bu BIOS arayüzü benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Sağ tarafta tüm sistem bilgileri yerini almış ve sol tarafta ise genelde kullanacağınız ayarlar var. Zaten Easy Mode olarak da adı üstünde. Bu noktadan isterseniz tek tıkla hız aşırtabiliyorsunuz. A I Boost'ta N P U performansını kontrol edebiliyorsunuz. RAM'leriniz için X M P Expo ayarını, işlemci için Game Boost ayarını, yine işlemci için Precision Boost Overdrive ayarını, yani birçok ayarı buradan yapılandırabiliyorsunuz. Anlaşılır, kolay, insanın böyle içini daraltmayan bir düzen ve arka plana sahip. En alttan da boot ayarlarınızın sırasını belirleyebiliyorsunuz. Bence oldukça güzel bir ekran. Advanced menüsündense daha detaylı BIOS ayarı yapabiliyorsunuz. Ayarını yapmak istediğiniz menüyü de kolayca bulabiliyorsunuz ve yine sağ tarafta tüm sistem bilgileri yerlerini almışlar. Anakartın overclock desteği var demiştik. Bu boyutta bir anakarta göre güçlü olan bir faz yapısı da bu yüzden RAM'ler harici işlemcinize de rahatlıkla overclock yapabiliyorsunuz. Ayrıca biz testlerimizi R yedi dokuz bin yedi yüz X işlemci ile yaptık. R yedi dokuz bin yedi yüz X işlemci için bildiğiniz gibi bir yüz beş watt T D P modu var. Mini I T X bir anakartı olduğu için belki bu ayar yer almıyordur diye düşünen arkadaşlar için de ben durumu göstermek istedim. Tabi isterseniz X üç D işlemciniz de varsa onun da Gaming Mode ayarından faydalanabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Yani anakartta her ikisine de B sekiz yüz elli yonga seti olarak destek var. Bu arada biz testleri uzay montaj şeklinde yaptık ama yine de bu anakartı alacak kişilerin mini P C kuracaklarını düşünerek bu kez işlemci soğutucu olarak kule tipi soğutucu kullandık. Yani sıvı soğutma kullanmadık. M S I M A G CoreFrozr A A on üç kule tipi soğutucu direkt temaslı dört adet bakır boruya sahip ve yüksekliği ise yüz elli iki milimetre. Yani çok fazla yüksek değil ve küçük kasalara sığabilecek boyutta. dokuz bin yedi yüz X ile birlikte verdiği sonuçları da şimdi canlı testlerde göreceksiniz. Bu soğutucunun linki de anakart linki ile birlikte video açıklama kısmında yerini alacak. Evet, Cinebench R yirmi üçte on dakikalık stres testi ilk testimiz oldu. Cinebench ve C P U Z stres testleri P B O açık şekilde yapıldı. Bu testlerde işlemci sıcaklığına bağlı olarak anakart bileşenlerinde durum nedir ona bakacağız.
İşlemci sıcaklığı testte seksen üç dereceye kadar çıktı. Anakart sıcaklığı elli nokta beş dereceydi. MOSFET'ler altmış derece sıcaklığa çıktılar. Chipset sıcaklığı elli dört nokta altı derece oldu. Ortalama beş bin elli megahertz hızdaydık ve iki yüz otuz üç watt'ta işlemci güç tüketimimiz vardı. Testten de yirmi iki bin beş yüz yirmi dokuz puan aldık. Arka planda çalışan programlar olmasa yirmi üç bin sınırında geçerdik. Ama tabii amacımız Cinebench rekoru kırmak değil, anakart bileşenlerinin ne durumda olduğuna bakmaktı. C P U Z'de de yine on dakikalık bir stres testi gerçekleştirdik. Bu kez işlemci daha çok zorlandı. seksen dokuz derece sıcaklığa çıktı. Anakart sıcaklığımız ise elli iki nokta beş dereceye yükseldi. MOSFET'ler altmış iki nokta beş dereceye çıktılar. Chipset sıcaklığı elli altı nokta beş derece oldu ve bu kez ortalama beş bin iki yüz elli megahertz hızdaydık. İşlemci güç tüketimimiz ise iki yüz elli iki watt oldu. Bu yük altında böyle ufak yapıda bir anakart için sıcaklık değerleri gerçekten iyi seviyedeydi. Testlerin P B O açık şekilde yapıldığını da bir kez daha söylemiş olalım. Ama tabii tüm bu sistemler genel olarak oyun oynamak için toplandığından oyunlarda da test yapmazsak olmazdı. Bu kez yüz beş watt T D P ayarını aktif hale getirdik ve P B O'yu da otomatik moda aldık. P P T yani Package Power Tracking yüz beş watt T D P açıkken varsayılan değeri otomatik olarak yüz kırk iki watt'a ayarlamış durumda. Bununla beraber oyun testlerinde R T X dört bin seksen Suprim X ekran kartını kullandık ve bin seksen p çözünürlükte işlemciye daha çok yük binmesini sağlayarak tüm testleri gerçekleştirdik. Sağ alt tarafta da zaten hangi grafik ayarında olduğumuzu görebiliyorsunuz. Bu testlerin hepsini her zaman olduğu gibi en az onar dakika her oyunu oynayarak yaptık. Yani C P U Z ve Cinebench testleriyle birlikte sistem hiç durmadan yetmiş dakika boyunca çalışmış oldu. Görmüş olduğunuz bu sıcaklık değerleri yetmiş dakika boyunca yapılan testlerin sonuçları, onu da söylemiş olalım. Anakart bileşenleri oyunlarda da aynı stres testlerinde olduğu gibi gayet serin şekilde çalıştı. Herhangi bir sıkıntılı sıcaklık değeri yoktu. Mini I T X bir anakart için güzel bir soğutma sistemi yapılmış ve anakartın genel olarak serin şekilde çalışması sağlanmış. I T X form faktöründe olan bir anakart için de bence genel doluluğu gayet iyi. Mesela Realtek A D C dört bin seksen ses kodeği bunlardan biri. Genel olarak mini P C toplamak isteyenler için bu anakartın alınabilecek iyi seçeneklerden biri olduğunu rahatlıkla söylemem mümkün. Bununla birlikte eğer M S I Center'da sisteminizde yüklü olursa birçok ayarı kendisi üstünden yapma imkanınız olur. Aklınızda olsun. Yani hem kullanım olarak pratik hem de birçok ayara sadece fare yardımıyla ulaşabilmek güzel. Kurulmasında fayda var derim. Peki anakartın hiç eksi yönü yok mu? M iki S S D'nin fan hızını bence kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Yani otomatik olarak kullanımda biraz ses yapıyor. Kendiniz ayarlarsanız çok daha rahat edersiniz. Onun haricinde ben herhangi bir eksi yanını görmedim. Yani bu tarz bir anakarta ihtiyacı olanların rahatlıkla değerlendirebileceği güzel bir seçenek olmuş. Bu videoyla da kendisi hakkında aklınızda herhangi bir soru işareti kalmadığını umuyorum. Ama tabii ki sormak istedikleriniz varsa yorum kısmından bana sorun. Elimden geldiğince tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum bildiğiniz gibi.
Evet, o zaman önümüzdeki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.